Merhaba sevgili arkadaşlar, permütasyon serisine devam ediyoruz. dokuzuncu kısımdayız. Bu dersimizde arkadaşlar tekrarlı permütasyonla ilgili sayısal mantıkta gelen soruları taktik olarak pratik yollar vereceğim. Arkadaşlar permütasyon bilmiyorsanız hiç sorun yok. Yani bu soruları taktik verdiğim taktiklerle, pratik yollarla çözebilirsiniz. Ama hocam ben işin mantığını öğrenmek istiyorum, siz ezber gidiyorsunuz bu videoda diyorsanız arkadaşlar permütasyonu anlattım. Oynatma listesinde permütasyona ulaşın. P D F olarak da paylaştım. Orada temel mantığını öğrettim. Burada arkadaşlar pratik yollar ve taktikler vereceğim, haberiniz olsun. Sevgili arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Şimdi şekildeki çizgiler bir kenti birbirini dik kesen sokaklarını göstermektedir. A'dan hareket edip B noktasına en kısa yoldan gidecek kişi kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi arkadaşlar bakın basit bir soru. A'dan B'ye en kısa yol demesinin nedeni mesela şöyle gidebilir. Ondan sonra şöyle gidebilirim. A'dan B'ye bu şekilde gidebilirim. En kısa yol demesinin nedeni şudur. Yani öğrenciler diyor ki en kısa diyorsa orada bir şey var. Değil arkadaşlar. Yani en kısa yol demesinin nedeni gidiyorsan mesela diyelim ki şöyle gittin, bu noktaya geldin, geri dönmeyeceksin. O yüzden en kısa yol diyor. Yani gidiyorsan gideceksin. Şöyle gidebilirsin falan. Şimdi bunları arkadaşlar ben şöyle anlatıyorum. Ee, burada kaç birim var? bir, iki, üç, dört. dört birim var. Burada kaç birim var? bir, iki, üç birim var. Yani buradan buraya geldim. Buradan da buraya geldim. Yani kısacası arkadaşlar bir yol seçiyorsunuz ve birimleri sayıyorsunuz. Bakın şuradan şuraya dört birim, buradan buraya üç birim var. dört üç daha toplam yedi faktöriyel bölü burası dört faktöriyel çarpı burası da üç faktöriyel, paydayı yazıyoruz. İşin mantığını permütasyonda anlatmıştım. Bu videoda artık anlatmayacağım, haberiniz olsun. Bunu da çözecek olursak arkadaşlar yedi faktöriyeli yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel diye açıyorum. Aşağıya benzettim yani. dört faktöriyel zaten dört faktöriyeldir. üç faktöriyel altıdır. dört faktöriyeller gider. altılar gitti. yedi kere beş sonucumuz otuz beş. Yani otuz beş farklı şekilde A'da B, A'dan B'ye gidebilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> A'dan hareket edip C'ye uğrama koşuluyla B'den B noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Ha, bu sefer arkadaşlar şart var. Yani A'dan B'ye gitmek istiyorum ama şartım ne? C'ye uğrama koşuluyla. Dolayısıyla ilk önce A'dan C'ye gideceğiz. Daha sonra C'den B'ye gideceğiz. Şimdi herhangi bir yol seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın A'dan C'ye bu şekilde gide-, gelebilirim. Sonra C'den B'ye de şu şekilde gidebilirim. İlk önce A'dan C'ye gelirken birimleri sayıyorum. Burada kaç birim var? iki birim var. Bu noktadan C'ye iki birim var. Bakın bir, iki. O zaman A'dan C'ye gelmek için iki, iki daha dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bunları paydaya yazıyoruz.
Çarpı. İş bitene kadar çarpıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi C'den B'ye gideceğim. C'den B'ye nasıl gidebilirim? Şöyle gidebilirim. Burada iki birim var. iki birim var. iki, iki daha. dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Hocam bu biraz ezber oluyor. Arkadaşlar permütasyonda anlatmışım. Orada gidin kendinize dinleyin. Şimdi hesaplayalım. dört faktöriyel kaçtır? Hocam yirmi dörttür. iki kere iki kaçtır? dörttür. O zaman yirmi dördü dörde bölsem altı oldu burası. Burası da yirmi dört bölü dörtten altı olur. Hesaplama yaparsanız altı kere altı. Demek ki otuz altı farklı şekilde C'ye uğrayarak gidilebilir arkadaşlar diyoruz. Devam ediyoruz. Bakın aynı soru yine en kısa yol diyor. Yine C'ye uğrama koşuluyla diyor arkadaşlar. Tamam. İlk önce A'dan C'ye sonra C'den B'ye. Bakın A'dan C'ye şöyle gidebilir. Buradan buraya gelebiliriz. Şimdi ben bunu yapıyorum ama ezber giden, taktik isteyen öğrenciler için söylüyorum arkadaşlar. Zaten işin mantığını anlayan öğrenciler genelde bunu sorgulamazlar ama hocam şöyle gitseydim olur muydu? Olurdu arkadaşlar. Hiç fark etmez. Bir tane yol seçiyorsunuz. Şimdi A'dan C'ye gelmek için şu yolu seçtim. Burada bir, iki, üç birim var. Şurada bir birim var. üç, bir daha dört faktöriyel bölü, yani toplamlarını yukarıda yazıyormuşuz demek ki. üç faktöriyel çarpı bir faktöriyeli de alta yazacağım. İş bitene kadar çarpın. Sonra C'den B'ye gideceğim arkadaşlar. Bakın C'den B'ye nasıl gidebilirim? Şöyle gidebilirim. İsterseniz bu sefer şöyle gidelim. O zaman burada iki birim var. Burada bir, iki birim var. iki, iki daha, iki, iki daha, dört. dört faktöriyeli yukarıda yazacağım. iki faktöriyel çarpı iki faktöriyeli de aşağıda yazacağım. İşim bitti. Ondan sonra dört faktöriyeli arkadaşlar dört çarpı üç faktöriyel diye yazabilirsiniz ki bu üç faktöriyeller gidecek. Burada sadece dört kaldı. Bunu yaparsınız arkadaşlar. Faktöriyeli de bilmiyorsanız mahvolduk. Şimdi devam edelim. Mesela dört faktöriyel yirmi dörttür. iki kere iki dörttür. yirmi dördü dörde bölsem altı. dört kere altı demek ki arkadaşlar yirmi dört farklı şekilde gidilebiliyormuş. Devam ediyoruz. Bakın bu soruda arkadaşlar bu sefer diyor ki A'dan B'ye gitmek istiyoruz. C'ye uğramadan. Yani C'ye uğramak istemiyoruz bu sefer. Yani deminki çözdüğümüz soruların tam tersine bir soru. Bu sefer arkadaşlar biz permütasyonda bunları şöyle çözüyoruz. A'dan B'ye C'ye uğramama koşulunu soruyorsa tüm durumdan C'ye uğrama koşulunu çıkarıyoruz. Bakın yazıyorum. Ne demiş bu? Tüm durum tüm durum eksi C'ye uğrama koşulu. Koşulu. Bu ne demek arkadaşlar? Şunun rengini değiştirelim artık ya. Siyahlı yapıyorum ama tüm durum ne? A'dan B'ye sanki C yokmuş gibi davranın. Yani C'ye uğrasın ya da uğramasın. Kaç farklı şekilde gidebilir? Buradan buraya kaç bölme birim var? bir, iki, üç, dört, beş birim var. Buradan buraya kaç birim var? bir, iki, üç birim var. O zaman beş, üç daha sekiz. sekiz faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Bu ne? Tüm durum arkadaşlar. Yani A'dan B'ye, C'ye uğrasın ya da uğramasın kaç farklı şekilde gidebilir? Tüm durumları hesapladık. Ben tüm durumdan C'den C'ye uğrama durumunu çıkarırsam C'den geçmeme durumunu bulurum. Yani buna şu, şu diyoruz olası e, permütasyonda arkadaşlar. Tüm durumdan istenmeyen durumu bu, çıkardığımız zaman istenilen durumu buluruz. Şimdi C'ye uğrama koşulu nasıldır? Bu sefer A'dan C'ye sonra C'den B'ye gidecek arkadaşlar. Bunun için renk değiştirelim isterseniz. Bakın ilk önce A'dan C'ye geldim. Sonra yani burada bir, üç birim var burada da. üç, bir daha dört faktöriyel bölü bir faktöriyel çarpı üç faktöriyel. İş bitene kadar çarpıyordum hatırlayın. Sonra da C'den B'ye gideceğim. C'den B'ye şöyle bir yol izleyebilirim. iki birim var burada. Burada da iki birim var. iki, iki daha dört mü? dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. İşte arkadaşlar bizim cevabımız budur. Hocam bunu hesaplamak biraz zordur. Valla arkadaşım mahvolmuşsun o zaman. sekiz faktöriyel nedir? Bakın sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyeldir. Sonra beş faktöriyeller gitti. üç faktöriyel altıdır ki bu altıyı götürür. sekiz kere yedi kaldı burada. sekiz kere yedi elli altı çıktı burası. Buraya geldim. dört faktöriyeli üç faktöriyele bölsem dört çıkar. Burası yirmi dördü dörde bölsem altı. dört kere altı yirmi dört çıktı buranın sonucu da. elli altıdan yirmi dördü çıkarırsak sonucumuz otuz iki olacaktır arkadaşlar. Yani demek ki otuz iki farklı şekilde C'ye uğramadan gidebilecekmiş arkadaşlar. Güzel. Şimdi bazen de bu şekilde gelebilir arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Konsept kelimesi kaç farklı şekilde yazabiliriz? Yani zaten K ile başlayacağız, T ile bitireceğiz. Şimdi şöyle yazabiliriz. Konsept bu şekilde yazabiliriz. Ya da bakın şu şekilde bir şey yazabiliriz. Ya da ne bileyim şöyle yazabiliriz. Her türlü yazabiliyoruz arkadaşlar. Bir tanesini seçiyorsunuz. Örneğin bakın konsept. Şimdi buradan harfler arasındaki okları çizin. Size tavsiyem. Bunlar tekniktir arkadaşlar. Size ezber gelebilir. Eğer ezber geliyorsa ve işin temel mantığını öğrenmek istiyorsanız ne dedim? E bunu kaç kez söyleyeceğim? Gidin videoyu izleyin daha. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada konsept yazılıyor mu? Yazılıyor. Ee, kaç ok var bu tarafa doğru? Kaç ok var? bir, iki, üç ok var. Bu tarafa doğru kaç ok var? bir, iki, üç ok var. Yani her iki harf arasında bir ok yapıyorsunuz ha. Şimdi o zaman üç, üç daha altı mı? altı faktöriyeli yukarıda yazıyorsunuz. üç faktöriyeli aşağıda çarpı bu üç faktöriyeli de aşağıda yazıyorsunuz. İşte cevabımız budur arkadaşlar. Mesela altı faktöriyeli açalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel biçimde yazabiliriz ki bu üç faktöriyeller gitsin. O zaman üç faktöriyel de altı mı demek? Bu bunu götürdü. beş kere dört yirmi kaldı. Demek ki yirmi farklı şekilde gidilebiliyormuş.
Şekilde, e, şekilde sadece sağa ve aşağı yönde hareket etmek şartıyla öğrenim kelimesi kaç farklı şekilde okunabilir arkadaşlar? Bakın şimdi öğrenim kelimesi nasıl? Herhangi bir tanesini şöyle yazabilirsiniz, böyle yazabilirsiniz, şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir tanesini seçiyorsunuz. Nasıl? Mesela öğrenim. Sonra harfler arasında oklar çiziyorsunuz. Bakın bunlar tekniktir ha. Tamam. Tekniktir arkadaşlar. Harfler arasında oklar çiziyorsunuz. Şimdi bu tarafa doğru kaç tane ok var? bir, iki, üç tane ok var. Bu taraf aşağı doğru kaç tane ok var? bir, iki, üç tane ok var. Yine aynı soru arkadaşlar. Bakın üç, üç daha altı mı? altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Yani deminkinin aynısı. Deminkinin sonucu kaç çıkmıştı? yirmi mi çıkmıştı? Yine de hesaplayalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel. Bunlar gidecekti. Şunlar gidecekti. beş kere dört sonucumuz yirmi çıkacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şekilde sadece sağa ve aşağı yönde hareket etmek şartıyla neden kelimesi kaç farklı şekilde okunabilir? Sadece sağa ve aşağı yönde. Arkadaşlar şu soruyu yanlış yazmışım. Lütfen P D F'inizde de değiştirin. Tamam mı arkadaşlar? P D F'inizde de değiştirin. Bu yok arkadaşlar. Bu cümleler yok. Sadece sağa ve hareket etmek şartıyla diyor ya. İstediğiniz şekilde hareket edin. Neden kelimesini kaç farklı şekilde yazabilirsiniz? İstediğiniz P D F'te değiştirin arkadaşlar. Tamam, bu soruları ben ürettiğim için E, kopyala yapıştır yapmışım. Orada biraz tembellik yapmışım. O çıkmış yani. E, soru şöyle arkadaşlar. Neden kelimesini kaç farklı şekilde yazabilirsiniz? Bu. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu soruyla deminki soru arasındaki fark ne? Burada nedeni şöyle düz de yazabiliriz. Tersten de yazabiliriz. Mesela neden kelimesini yazayım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle de neden yazılır. Tersten okuyun. Neden. Bakın. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden buna dikkat edeceğiz. O zaman arkadaşlar bakın neden kelimesini bir kere e, sağa, sağa ve aşağı giderek nasıl yazacağımızı bulalım. Sonra bunu iki ile çarparsak zaten bir de tersten okunduğunu buluruz. Yani biz bir hesaplama yapacağız. Sonra iki ile çarpacağız. iki ile çarpmamızın nedeni nedir? Tersten okunduğu için. O zaman arkadaşlar ilk önce ne ile başlayıp şöyle yazabileceğim nedenlere bakalım. Buradan buraya bir ok var. Buradan bir, buraya bir ok var. Aşağıya doğru bir ok, aşağı doğru bir ok. Sağa doğru kaç tane ok var? iki tane. Aşağı doğru kaç tane ok var? bir, iki tane var. O zaman iki, iki daha dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Cevabımız kaç çıktı? yirmi dört bölü dörtten altı çıkacaktır arkadaşlar. Ben bunu neyle çarpacağım? iki ile çarpacağım. Doğru mu? Hatta şurada çarpsaydım daha güzel olurdu. Bakın şurada bu sonucu iki ile çarparsam tersten de yazıldığında hesaplamış oluyorum ki şurasının sonucu kaç çıktı? dört faktöriyel yirmi dörttür. yirmi dördü dörde bölsem altı, altı kere iki sonucumuz on iki olacaktır. Haberiniz olsun.
Yani sınavda bunlar gelmez demeyin arkadaşlar. Permütasyon, kombinasyon olasılığı birçok öğrenci ne yazık ki bıraktığı için ben bunları da sayısal mantıkta gelebiliyor diye ve sayısal mantıkta bir sorunun içinde kullandırtabiliyorlar diye bunları da paylaşıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani şöyle düşünün. Diyelim ki permütasyonu bıraktınız ya da bırakan varsa en azından bunları yaparsınız. Bu tekniklerle yaparsınız. İyi olur. Yani bana dua etmiş olursunuz. Bir çocuk şekildeki yeşil, mavi ve sarı balonları en altta başlanarak başlamak şartıyla patlatıyormuş. En alttan başlayarak patlatıyormuş. Bu çocuk balonları kaç farklı şekilde patlatabilir? Arkadaşlar bu şekilde bir soru gelirse yine aynı metot. Burada kaç tane var? üç tane var. Burada kaç tane balon var? Mavi iki tane var. iki tane de sarı var. Hepsini toplayın. üç, iki daha beş, iki daha yedi mi? yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel. Tekrar edenleri alta yazıyorsunuz ha. iki faktöriyel, o yüzden tekrarlı permütasyon diyoruz. iki faktöriyel. Bitti. yedi faktöriyeli şöyle yazalım. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyeller gitti. iki kere iki dört eder. Şuradaki dördü götürür. Geriye şunlar kaldı. Yani yedi çarpı altı çarpı beş kaç? yedi kere altı kırk iki çarpı beş iki yüz on. Cevabımız iki yüz on. Sevgili arkadaşlar, olay bu, bu kadar. Yani tekniklerle de yapabiliyoruz. Permütasyonla ilgili bir sayısal mantık serisi e, videosu daha gelecek arkadaşlar. Özellikle geçen sene D G S, K P S S, ALES, T Y T arkadaşlar her soruda geliyor, her sınavda geliyor. Çok önemli. Onunla ilgili bir video paylaşacağım. Sayısal mantığa bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.